Kare Bilgisayar bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Netcom Bilgisayar'ın bir iştiraki olarak kuruldu. Kurulduğunda kendine belirlediği hedef Anadolu'da bilgisayar ürünlerinin bayilere dağıtımını, toptan dağıtımını yapmak. O günden bugüne kadar İç Anadolu ve Akdeniz bölgesi başta olmak üzere Türkiye'nin bütün her yerinde bine yakın bayiye hizmet vermektedir. Hizmet verirken bilişim sektörünün ana ürünlerini uygun fiyata bayilerine ulaştırmak, onlarla ilgili teknik destek ve eğitim faaliyetlerini yürütmek şeklinde kendini konumlandırdı. Kare Bilgisayar yirmi yedi kişiyle hizmet vermektedir. Ana grubu e, satış pazarlama ekibi, ikincisi destek ekibi, üçüncü grubumuz depo ve sevkiyat ekibi ve dördüncü grubumuz da teknik servis, arızalı ürünlerin bakımı şeklinde örgütlenmiş durumdayız.
Sektörde iki bin bir yılından itibaren B iki B sitesini ilk kullanan firmalar arasındayız. Bu yönde de oldukça başarılı olduk ve bayileri buradan siparişlerini, ürün bilgilerine kolaylıkla ulaşabilmekte, buradan ödemelerini yapabilmekteler. Daha sonra B iki B üzerinden ya da satış ekibimize telefon vasıtasıyla gelen siparişleri satışa çevirmek, bunları sevk etmek, arızalı gelen ürünlerini onarmak ve tekrar bayiye ulaştırmak yönünde çalışmaktayız.
Kare Bilgisayar hemen hemen dünyadaki en meşhur markaların belli başlı Türkiye'deki temsilcilerin ana dağıtıcısı konumunda. O ürünlerin bayilere ulaş-, ulaştırılması, teknik desteğinin verilmesi ve eğitimlerin verilmesi şeklinde faaliyet göstermektedir. H P, Lenovo, Asus, Cisco, Huawei, yani hemen hemen I T sektöründeki belli başlı bütün büyük markaların ana dağıtıcısı konumunda faaliyet göstermekteyiz.